Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tamamıyla ücretsiz katılabileceğiniz 300 dolarlık bir airdrop'tan bahsedeceğim. Bybit'in yapmış olduğu, yani %100 güvenilir bir airdrop bu değerli izleyenler. Şimdi bu linki açıklama kısmına bırakacağım. Detayları oradan öğrenebileceksiniz yani. Kayıt olan açıklama kısmında benim referans linkimle kayıt olan herkese koşulsuz şartsız 5 dolar hediye ediyorlar değerli izleyenler. Ardından şayet bir 100 dolarlık yatırım yaparsanız, yani bu paraya, bu borsaya 100 dolarlık bir USDT yatırımı gerçekleştirirseniz fazladan size 15 dolarlık bir ödül sunuyorlar. Bu tamamıyla koşulsuz şartsız bu borsada işlem açmaya başlayan herkese verilen bir airdrop. Şunu yapmanız gerekiyor bu arada. Kayıt olduktan sonra herhangi bir KYC ve yatırım işlemi gerçekleştirmeden önce buraya gelip buradan etkinliğe kaydolun butonuna tıklamanız gerekiyor. Bu kadar basit. Sonra yatırım KYC yapacaksınız. 100 dolarlık bir yatırım yapacaksınız. 20 dolar zaten sizin ödülünüz olarak gelecek. Şayet daha fazla ödül almak istiyorum ben derseniz burada ödül havuzu biraz daha yüksek. Ne kadar fazla yatırım yaparsanız o kadar fazla para kazanırsınız. Yani sallıyorum 100 dolar yerine 500 dolarlık bir yatırım yaparsanız size verilen 15 dolar işte sallıyorum 25 dolar olacak. O yüzden ne kadar fazla para yatırım yaparsanız buraya o kadar fazla ödül kazanırsınız. Bunu da söyleyeyim. Tamamıyla koşulsuz, şartsız ve ücretsiz bir durum. Yani koşulsuz, şartsız dediğim zor koşullar olmayan, hani insanı günlerce uğraştıracak görevler olmayan bir airdrop bu. Ek olarak da bu tweet'i, burada görmüş olduğunuz tweet'i paylaşıp ByBit Türkiye resmi Twitter hesabınızı takip edip 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Ardından buradaki formu doldurup submit'e tıklıyorsunuz. Bu kadar basit değerli izleyenler. Kayıt olduktan sonra bu arada benim referans linkimle kayıt olduktan sonra Telegram adresimizi açıklama kısmından erişebilirsiniz. Gelip hocam hani ben sizin referans linkinize kayıt oldum, e-mailim bu derseniz ben de sizlere 2 haftalık VIP üyelik hediye ediyorum. Koşulsuz şartsız. Sadece kayıt olup KYC yapıp 100 dolarlık bir yatırım yapmanız yeterli değerli izleyenler. Benimle beraber işlemleri Bybit'te açacak olan herkese 2 haftalık VIP üyelik hediye ediyorum ve isterseniz kanalımda bulunan, şöyle diğerlerini göstereyim. Kanalımda bulunan hatta şöyle göstereceğim.
Buradaki bütün indikatörlerden bir tanesini de istiyorsanız sizlere verebilirim. Şayet dediğim gibi KYC yapıp 100 dolarlık bir yatırım yaparsanız. Videomuz bu kadardı. Minik bir airdrop tanıtımı zaten bu değerli izleyenler. Hem sizlerin kazancı için hem benim kazancım için lütfen Bybit kanalına, Bybit borsasına benim referans linkimle üye olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.